Bir zamanlar babalarıyla birlikte yaşayan biri zayıf biri de şişman iki kardeş varmış. Zayıf kardeş görünüşünden son derece memnunken şişman kardeş kendini bir türlü beğenemiyormuş.
Ben neden bu kadar kiloluyum ki sanki? Kardeşim ne kadar iyi görünüyor. Herkes benimle dalga geçiyor. Artık yemek yemek istemiyorum. Daha fazla kilo almak istemiyorum. <laughs> Çok mutsuzum. Çok.
Günlerden bir gün babaları iki kardeşi yanlarına çağırmış ve iki kardeşe şöyle demiş.
Çocuklarım, sizinle bir konu konuşmam gerekiyor. Artık maddi gücümüz eskisi gibi değil ve sizin de çalışmanız gerek. Ama size bir nasihatte bulunmak istiyorum. Ne olursa olsun insanları dış görünüşüne göre yargılamayın. Onları olduğu gibi kabullenin, tamam mı?
Tamam babacığım, sen hiç merak etme. Biz kardeşimle birlikte çalışıp eve para getiririz. Tamam mı babacığım?
Tamam babacığım, ben de çalışmayı çok istiyorum ama bana kim iş verir ki bu halimle?
Kızım, insanlar seni dış görünüşüne göre yargılayabilir ama şunu asla unutma ki önemli olan senin kalbin.
Tamam babacığım, İnşallah senin dediğin gibi olur.
Merak etme. Babamızın dediği gibi olur. İyi insanlar da var bu dünyada. Hadi gel çalışıp da para kazanalım. Babalarıyla konuştuktan sonra iki kardeş az gitmiş uz gitmiş. İki kardeş yolda ilerliyorken bir adama rastlamışlar. Rastladıkları adam şişman olan kardeşe dönüp şişman kardeşe şöyle demiş.
Hey şişko patates, dünyaları yemişsin. Beni sakın yeme, tamam mı? <laughs>
Bize mi dedi o?
Ben de anlamadım valla. Affedersiniz bayım. Kime dediğini söyle.
Tabii ki size diyorum. Kediye diyecek halim yok ya. Şu göbeği görmüyor musun? Sen hiç aynaya bakmıyor musun? Hep yiyorsun, hep yiyorsun. Nereye kadar bu?
Nasıl ya? Bana mı söyledi onca lafı?
Yok yok, eminim sana söylememiştir. Beyefendi bu yaptığınız çok ayıp. Lütfen gider misiniz?
<laughs> Ben bu göbekle her yere giderim de siz bu göbekle hiçbir yere gidemezsiniz. Maşallah. Danalar kadar yemişsiniz mübarek.
Ne diyorsun sen ya? Konuşmaların çok kırıcı. Bir gün aynı duruma sen de düşebilirsin.
Evet, sen de düşebilirsin. Gel gidelim biz ya. Hem kendine baksın o. Gel, hiç üzülme.
Hadi be, bir kere ben spor yapıyorum, hiç kilo almam. Hep böyle fit kalırım, tamam mı? Hadi yürü yürü. Şişko patates, yarım kilo domates. Şişko şişko.
Bu duruma çok üzülen kardeşler aldırmamaya çalışıp yola devam etmişler. Ama şişman kardeş bu duruma gerçekten içten içe çok üzülüyormuş. Ama yine de yılmayıp yola devam etmiş. Az gitmişler, uz gitmişler. Yolda bir iş ilanı görüp iş ilanı sahibiyle konuşmaya başlamışlar. Affedersiniz, biz kardeşimle birlikte yoldan geçiyorduk da sizin iş ilanınızı gördük. Dondurma işi yapıyormuşsunuz. Biz kardeşimle birlikte çok iyi dondurma yaparız değil mi kardeşim?
Evet.
Affedersiniz de ben bu kadar dombili kişilere iş veremem, kusura bakmayın.
Ne? Dombili mi? Bak görüyor musun, yine aynı şeyi yapıyorlar.
Sen hiç üzülme kardeşim. Eminim o anlamda söylemek istememiştir. Değil mi beyefendi? O anlamda söylemek istemediniz değil mi?
Yok yok, tam anlamında söyledim. Şişkolara iş vermiyoruz. Buradan gider misiniz dombili hanım?
<laughs> Yeter artık, dayanamıyorum.
Üzülme sen, üzülme. Tamam. Ya hiçbir şey olmaz. Beyefendi, insanları dış görünüşüne göre yargılamayın. Bu yaptığınız çok ayıp. Bakın ne yaptığınızı gördünüz mü? Çok ayıp. Gel gidelim biz buradan. Size de kış kış. Tüm bu olanlardan sonra şişman kardeş gerçekten çok üzülmüş. Kardeş ona sürekli moral vermeye çalışıyormuş. Fakat ne yapsa etse de bir türlü moral vermeyi başaramıyormuş. Hiç üzülme sen. Birazcık kilolu olmakta ne zarar var ki? Hem şişman olmanın iyi yönleri de var. İyi yönlerinden biri şey. Ee, şey ya boş versen, iyi yönü var da işte benim aklıma gelmiyor.
İyi yönü varmış. Hani iyi yönü vardı? Sen bile inanmıyorsun. Sen bile dalga geçiyorsun benimle.
Yok yok, ben dalga geçmiyorum. Şişmanların iyi özelliği var tabi. Bir tanesini biliyor musun? Şişmanlar çok sempatik ve çok tatlı olurlar. Hem sen de öylesin. Baksana ne kadar tatlı ve sempatik birisin.
Gerçekten mi? Gerçekten sempatik miyim ben? Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum.
İki kardeş konuşuyorlarken yoldan geçen bir seyyar satıcı yanlarına gelip iki kardeşe şöyle demiş.
Abilerim, ablalarım, elimde bir sürü çikolata var. Farklı farklı markalar. Sen çok yemez gibi görünüyorsun ama sen bunların hepsini yersin bence.
Aa evet abi, gerçekten çok severim. Hepsini de yiyebilirim.
Ben ne istiyorum ben de? Ben ne istiyorum biliyor musun? Bol çikolatalı ve ekstra dolgulu brownie istiyorum.
Bol çikolatalı brownie sana ama bunlardan sana hangisini vereceğimi bilmediğim için hepsini alacağım. Çünkü bunlar sana anca yeter balina seni. <laughs>
Ne diyorsun sen ya? Sen nasıl bir esnafsın? Hiç böyle konuşulur mu? Benim nerem balina sanki?
Çok ayıp beyefendi. Ne yapıyorsunuz ya? Niye kız kardeşimle böyle konuşuyorsunuz? Yaptığınız gerçekten çok ayıp ve insanlığa aykırı.
Kardeşine bak, sana bak. Bak saçları ne güzel, hiç göbeği yok. Ben hayatımda iki tane balina gördüm. Bir denizdekiler, bir de sen. Ama sen onlardan daha kilolusun. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sen kimsin ya? Sen nasıl benimle böyle konuşursun? Al şu çikolataları. Sen şimdi görürsün bak.
Ne yapıyorsun kardeşim? Da kardeşim dur, yapma. Bırak onu. O kendi kendine hata yapsın. Sen hataya düşme. Babamızın dediklerini hatırla kardeşim.
<laughs> Şişko yakalayamaz ki. Şuna bak ne kadar yavaş geliyor.
Sen şimdi görürsün yakalar mıyım, yakalayamaz mıyım?
Şuna bak ya, bu kadar yavaş gelebilir mi bir insan?
Bütün bu olanlar şişman kardeşe çok fazla gelmeye başlamış. Şişman kızın gerçekten kalbi kırılmış. Artık şişman olmak istemiyormuş. Normal zayıf insanlar gibi olmak istiyormuş.
Kardeşim, bugün çok kötü bir gün yaşadım. Çok üzüldüm. İnsanların bu kadar kötü olduklarını, insanları dış görünüşleriyle yargıladıklarını gerçekten bilmiyordum.
Tamam, üzülme sen kardeşim, merak etme. Her şey yoluna girecek. Hadi gel biz babamızın yanına geri dönelim. Mutlu mutlu yaşayalım. En azından evde kimse bize laf atmıyor değil mi? Hadi gel kardeşim, evimize doğru geri gidelim de mutlu yaşantımıza geri dönelim. Bu yaşadıkları kötü günün ardından iki kardeş eve geri dönmeye karar vermişler.
İyi ki...
Eve doğru az gitmişler, uz gitmişler. Yolda kendileriyle dalga geçen seyyar satıcıyı görmüşler.
Aa, siz benimle dalga geçen seyyar satıcı değil misiniz?
Evet, resmen o. Baksana o.
Evet evet o benim. Senden kaçacağım diye çok hızlı koşmuşum, düştüm ya.
Gördün mü? Benimle dalga geçtin, başına ne geldi?
Ya Allah sizin yanınıza kâr bırakmadı. Etme bulma dünyası burası. Gördünüz mü?
Evet.
Şimdi ona yardım edelim mi sizce?
Ayağım gerçekten çok acıyor. Ne olursunuz bana yardım edin ya lütfen.
Bilmiyorum, kararsızım. Sen bana çok kötü davranmıştın.
Ama kardeşim o, o kötü biri. Sen kötü biri değilsin ki. Biz ona yardım edelim. Hem yaptığına pişman edip onu utandıralım.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Biz ona yardım edelim. Gel bakalım, biz sana yine de
Ah, Evet, iyi misiniz ha? Bir şeyiniz yok ya.
Evet iyiyim, iyiyim. Çok teşekkür ederim gerçekten. Ben sizden gerçekten özür dilerim. Az önce size çok kötü davrandım ama siz bana burada yardım ettiniz.
Evet.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Affediyor musun sen onu?
Büyüklük bizde kalsın. Bir daha hiç kimseye böyle davranma, olur mu? Hiç kimsenin kusurlarıyla dalga geçme.
Tamamdır. Bu bana gerçekten çok büyük bir ders oldu. Çok teşekkür ederim size.
Tamam, hadi gel biz evimize gidelim. Hadi gel. Seyyar satıcıya yardım eden iki kardeş eve doğru az gitmişler, uz gitmişler. Yolda az önce iş istedikleri dondurmacı ile karşılaşmışlar. Dondurmacı onlara dönüp onlara şöyle demiş.
Çocuklar bugün işlerim hiç iyi gitmedi. Bir tane bile dondurma satamadım.
Üzülme be dondurmacı amca. Bir gün belki satışların çoğalır.
Bugün satamadıysan yarın satarsın. Sen bana kötü davranmışsın ama ben sana çok üzüldüm.
Çok iyi kalplisin kardeşim.
Bugün eve para götürmek zorundayım. Karım çok hasta. Bana ilaç parası lazım.
Sen al bu yüzüğü. Bunun parasıyla karına ilaç alabilirsin.
Kardeşim.
Evladım beni çok utandırdın. Ben sana çok kötü davranmıştım. Şişko patates diyecektim neredeyse. Çok özür dilerim.
Rica ederiz bey amca. Hadi sen gidip de karına ilacını al. Hadi biz de eve gidelim.
Tamam kardeşim.
Ha? Hayırlı işler dondurmacı amca.
Hayırlı işler dondurmacı.
Dondurmacıya yardım eden iki kardeş eve doğru az gitmişler, uz gitmişler. Yolda kendilerine şişko patates diyen adam ile karşılaşmışlar. Ama adam üzgün bir haldeymiş, ağlıyormuş. Hemen kendilerine şişko patates diyen adamın yanına gidip ona ne olduğunu sormuşlar.
Ya hiç sormayın ya. Herkese dalga geçe geçe benim hiç arkadaşım kalmadı. Çevremde bir kişi bile kalmadı. Ama ne yapayım, benim huyum böyle. Ben dalga geçmeden duramıyorum ki. Of ya. Of.
İnsanlara bu kadar kırıcı konuşursan tabii ki kimse kalmaz çevrende.
Evet, çok haklı diyor. Sen bize şişko patates dedin resmen. Çok üzülmüştü. Yaptığın çok ayıp ama merak etme. Belki arkadaşların seni affederler. Hadi gel biz gidelim, tamam mı? Hadi gel.
Yok, çok üzüldüm ona.
Çok üzüldün ama sana şişko patates dedi.
Gitmeyelim. Evet biliyorum ama yine de kalbimi kırdı.
Ama kalbini kırdı. Seni çok üzdü.
Evet, evet.
Yani affedecek misin sen onu?
Ama onu affetmek istiyorum ben.
Tamam bak, görüyor musun? Seni affediyor.
Ya ama ya öyle demeyin ama ya. Ben çok özür dilerim sizden. Bu kadar üzüleceğinizi bilmiyordum gerçekten. Beni affeder misiniz? Ne olursunuz.
Hadi gel üzülme artık gel. Biz seninle arkadaş da oluruz, oyunlar da oynarız.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız ya.
Bundan sonra kırıcı konuşmamaya dikkat et, olur mu?
Tamam tamam. Ben...
Tüm bu olanlardan sonra iki kardeş evlerine doğru az gitmişler, uz gitmişler. Evlerine vardıklarında babalarına başlarından geçen her şeyi anlatmışlar. Ve üzülerek iş bulamadıklarını babalarına söylemişler.
Hiç önemli değil çocuklar. Bu hayatta iyi bir insan olmanızın karşılığını her zaman alırsınız. Hadi gelin sarılın babanıza. Canım çocuklarım benim ya. Ne kadar iyi insanlarsınız ya.
Merhaba bey amca, merhaba. Ben bunları size vermek istiyorum. İçimden geçti. Lütfen kabul edin.
Bunlar ne?
Çocuklar bize bugün çok yardımcı oldular. Önce seyyar satıcıya, sonra bana, sonra da dondurmacıya yardımcı oldular. O yüzden biz de içimizden geçti. Bunu vermek istedik. Kabul edin lütfen.
Ya bu paralar için gerçekten çok teşekkür ederiz. Bakın ben size söylemedim mi? İyi bir insan olmanın karşılığını her zaman alıyorsunuz.
Evet gördük babacığım.
Hadi gelin sarılalım hep beraber.
Sarılalım hadi.
Hadi gel.